ATV'nin reyting rekorları kıran dizisi Kuruluş Osman, heyecan dolu hikayesi ve unutulmaz karakterleriyle izleyiciyi ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Geçtiğimiz hafta yayınlanan 172. bölümün çarpıcı finali, izleyenlerde büyük bir merak uyandırmıştı. Bu merak, 173. bölüm tanıtımıyla doruk noktasına ulaştı. Tanıtımda Sofia'nın, Osman Bey ve Bala Hatun'un öldü bildikleri kızları Halime'yi kaçırdığı sahne kısa sürede milyonlarca kez izlendi ve sosyal medyada gündem oldu. Bu çarşamba akşamı saat 20'de ekranlara gelecek 173. bölümde, Halime karakteriyle Asya Ağaca diziye katılıyor. Küçük yaşta kaybolan ve ailesi tarafından günlerce aranan Halime'nin yıllar önceki trajik hikayesi sonunda aydınlanıyor. Bala Hatun'un dere kenarında bulduğu ve kızı sandığı tanınmaz haldeki ceset aslında Sofia'nın bir oyunudur. Sofia, Halime'yi kaçırmış ve yerine başka bir çocuğun cesedini bırakmıştır. Osman Bey ve Bala Hatun'un yıllarca süren yasına rağmen, Halime hayatta kalmış ve şimdi güçlü bir geri dönüşle Kuruluş Osman'a dahil oluyor. Mehmet Bozdağ'ın yapımcılığını üstlendiği, yönetmen koltuğunda Ahmet Yılmaz'ın oturduğu ve Burak Özçivit'in Osman Bey karakterine hayat verdiği Kuruluş Osman, her zamanki gibi çarşamba akşamlarına damgasını vurmaya hazır. Bu büyük sürprizi kaçırmamak için 173. bölümü izlemeyi unutmayın. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.